Merhaba seyahat severler. Bugün sizlere unutulmaz bir macera sunacağım. Bugün sizi dünyanın en yüksek şelalesi, Angel Şelalesi'ne götürüyorum. Bu doğa harikası, Venezuela'nın derinliklerinde saklı. Bu muhteşem doğa harikası, Venezuela'nın yemyeşil ormanlarının kalbinde saklı ve tam 979 metre yüksekliğinde. Şelalenin yüksekliği, onu dünyanın en etkileyici doğal oluşumlarından biri yapıyor. Angel Şelalesi'ne ulaşmak biraz zorlu olabilir ama inanın bana her anına değiyor. Oraya varmak için önce bir uçak yolculuğu, ardından bir tekne gezisi ve son olarak da kısa bir yürüyüş yapmanız gerekiyor. Oraya vardığınızda suyun o inanılmaz yükseklikten dökülüşünü izlemek gerçekten büyüleyici. Şelalenin gücü ve güzelliği karşısında adeta büyüleneceksiniz. Şelalenin yakınlarına geldiğinizde minik su damlacıklarının yüzünüze değdiğini hissedeceksiniz. Bu serinletici his, doğanın gücünü ve tazeliğini size hissettirecek. Bu anı yaşamak gerçekten çok özel bir deneyim. Şelalenin sesi, suyun gücü ve doğanın güzelliği bir araya gelerek unutulmaz bir anı oluşturuyor. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor, fotoğraf çekiyor ve doğanın tadını çıkarıyorlar. Her köşede farklı bir güzellik keşfetmek mümkün. Angel Şelalesi sadece yüksekliğiyle değil, etrafındaki doğal güzellikleriyle de insanı büyülüyor. Şelalenin etrafındaki manzara adeta bir tablo gibi. Yemyeşil ormanlar, rengarenk kuşlar ve değişik bitkiler burayı doğayı sevenler için bir cennet yapıyor. Her adımda yeni bir keşif sizi bekliyor. Bu harika şelaleyi görmek, hayatınız boyunca unutamayacağınız anılar biriktirmenizi sağlayacak. Şelalenin büyüleyici güzelliği her ziyaretçiyi etkiliyor. Eğer siz de doğanın güzelliklerini keşfetmeyi seviyorsanız, Angel Şelalesi mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri. Bu eşsiz deneyimi kaçırmayın. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların devamı için beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki seyahat maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.